Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte konak kebabı yapacağız. Çok güzel, harika bir lezzet. İlla ki bilmeniz, görmeniz, tatmanız gerekiyor. En yalın haliyle, en kolay şekliyle sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle almış olduğum patatesleri güzel bir şekilde yıkadım, fırçaladım arkadaşlar. Böyle elimizde süngerimiz var ya, bulaşık süngerimizin arka kısmı birazcık daha böyle sert ya. Orasıyla böyle çevire çevire iyice yıkayalım. Şimdi iki ucunu öyle bir keseceğiz. Bir ucunu biraz kısa, diğer ucunu da ayakta tutabilecek kadar, yuvarlak olduğu için ayakta duramayacaktır. Dolayısıyla ayakta tutabilecek kadar düz keseceğiz. Konak kebabı yapıyoruz arkadaşlar. Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Öncelikle hemen bu videoyu bir kaydedin. Sevdiklerinizle paylaşın. Size yapabilecek olanlara gönderin. Onlar da desinler ki bu benim yapabileceğim gerçekten de güzel bir lezzet ve ben bunu yapayım. Bunu da çağırayım. Karşılıklı oturup seninle afiyetle konak kebabı yiyelim desinler. Arkadaşlar bu kolay ve lezzetli tarifi illaki kaydetmeniz konusunda ısrar ediyorum. Kaybederseniz bulamazsınız. Bu kadar kolayını bulamazsınız diyorum. Öncelikle patateslerimi güzel bir şekilde yıkadım. Unutmayın, bulaşık süngerinin, sıfır bulaşık süngerinin sert kısmıyla güzel bir şekilde ovuşalım. Yani şöyle bir ter atar gibi, keseler gibi, masaj yapar gibi her tarafındaki minicik minicik olan kumları biz göremeyebiliriz. Onları güzel bir şekilde alalım. Alamadıklarımızı düz bir şekilde de kesmeye özen gösterelim arkadaşlar. Şimdi ayarlıyorum ben göz terazimle dik durabilecek şekilde. Üst kısmından da bir kısım aldım ve elimdeki aparatla da içini oyacağım, çıkaracağım. Bu çok büyük bir kolaylık. Kabakları da oyabilirsiniz, patlıcanları da oyabilirsiniz bu aparatla arkadaşlar. Zamanında 2,5 liraya almıştım. Şimdilerde de 20-25 lira arasındadır. Fazla büyük bir pahalılığı da yok. Kadınlar için, mutfak için bulunmaz bir aparat. İlla ki edinmenizi dilerim. Kolaylık oluyor. Önceden ben kaşıkla alıyordum. Konak kebabı yaptığımız zaman özellikle patlıcanı soymak gerçekten kaşıkla yaptığınız zaman zor oluyor. Kabağı gerçekten zor oluyor. Şimdi onların farklı farklı aparatları var. Patates için de soyuluyor bu. Patlıcan için de, kabak için de, hepsi için gerçekten biçilmiş kaftan. İçlerini heba mı edeceğiz? Kesinlikle etmiyoruz. Onları da az bir tavuk suyuyla, az bir baharatla güzel bir şekilde fırına vereceğiz. Kenarda köşesinde onlar da pişecekler Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi içi pırıl pırıl oldu. Altı dümdüz, ayakta durabilir şekilde. Kabuğunu neden soymuyoruz? Kabuk evet ince. Soyulabilir mi? Soyulabilir ama soyulduğu zaman patates piştiğinde kendini bırakır. Bu ince olmasına rağmen kabuk o patatesi derleyip toparlayacak bir manto kıvamında rol oynayacak arkadaşlar.
Derleyip toparlayacak, sarıp sarmalayacak. İçinde de zaten pişmiş olacak malzemelerimiz olacak. Onlarla birlikte güzel bir konak kebabı haline gelecek. Kırmızı toz biber, biraz zencefil, biraz zerdeçal attım arkadaşlar. Kimyon atıyorum, karabiber ekleyeceğim. Siz damak zevkinize ne uygunsa, ben bunu şunu yiyemiyorum dediğinizi koymayınız. Tuz ekliyoruz. Biraz da yağ ekleyeceğiz. Ben bir parça tuzu fazla koydum. Yarım bardak yani 100 mililitrelik bir sıvı yağ yeterlidir. Malzemelerimizi şöyle iyice bir harmanlayalım. Patateslerimizi bunun içine sokacağız. Hatta bunları patateslerimizin içine sokup iyice her tarafını, kenarını, köşesini yağlayacağız arkadaşlar. Bu sosu kaydedin, kaybolmasın. Bunu her türlü harçta kullanabilirsiniz. Bu sosun kralı da sarımsaktır arkadaşlar. 2 diş sarımsağı illaki rendeleyin. İçerisinde bulunsun. Her şeyi yapabilirsiniz. Bütün sebzeleri bu sosun içerisine yatırıp fırına verip afiyetle yiyebilirsiniz. Sadece sebzeleri soyup temizleyip yıkamak ve fırın tepsisine koymak şartıyla bu sosu yapın ve üzerlerine gezdirin arkadaşlar. Çok güzel bir sostur bu. Şimdi ben konak kebapları için patateslerimin her tarafına bu sosu gezdireceğim. Hatta yedireceğim şöyle. Hafif hafif masaj yapacağım. İçerilerine çeksin diye kenarda bekleteceğim. Gördüğünüz gibi patateslerimi de gösteriyorum. Hafiften şöyle içine alıyorum ki içine kolay bir şekilde geçsin diye. Daha sonra tabii ki yüzüstü çevirip içinde herhangi bir şey varsa dışarı çıkmasını sağlayacağız. Bütün patateslerimin içini, dışını, kenarını, köşesini bakın kabuklarının üzerinden de yapıyorum. Çünkü neden? Fırına girdiği zaman o da güzel bir şekilde pişsin. Kabuğu böyle kendiliğinden çıkacak. Siz ekstradan ayıklamanıza gerek yok. Çatalınızı alırken zaten o da çıkmış olacak. Bütün patateslerimi güzel bir şekilde ovuştura ovuştura kenarını, köşesine sosluyorum. Sosun her tarafına geldiğinden emin olalım. Ne kadar yapıyorsak, ben burada 6-7 tane yaptım ama arkadaşlar istiyorsanız 20-30 tane de yapabilirsiniz. İstiyorsanız 1-2 tane de yapabilirsiniz yani. Bu tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Dediğim gibi elinizde eğer o aparattan varsa kolay bir şekilde içini oyabilirsiniz. İçini oyduktan sonra da fazla bir zaten teferruatı yok. Şimdi ben fırına dayanıklı bir kabın içerisine koydum. Hiçbir şekilde yağ sürmedim. Sadece üzerine yapmış olduğum soslu patateslerimi koydum. İçini de görüyorsunuz. Kalan sosları da içine attım. Şöyle bir harmanladım. Onu da bir fırına verip geleceğiz. Şimdi bu benim biliyorsunuz, eğer elinizdeki etiniz çiğ ise illaki pişirin. Ama benim buzdolabımda pişmiş olan etim vardı. Onu tencereme aldım. Bu sırada da fırına girdiler, çıktılar. Şu güzelliğe bakar mısınız? İçinden hala sıcaklık çıkıyor.
Bunlar burada hafiften bir nefes alsınlar. Ben kenarda etimi yapıyorum. Etimi güzelce çevireceğim. İçerisine birazcık biberlerden koyacağım. Yeşil biber olsun, kapya biber olsun. Onları da ekleyeceğim. Biraz domates sosu, yazdan yapmış olduğum domates sosundan ekleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etler pişti. İrili ufaklı. Ben şimdi bunu konak kebabı yapacağım diye ayırt etmedim. Biliyorsunuz Kurban Bayramı dönemlerini bilirsiniz. Bir böyle koştur koştur geçer. Dolayısıyla tek tek ayırt etmedim. Bunları güzel bir şekilde çıkarttım. İrisi de var, çok ufağı da var. Bu etler karışık etler. Dolayısıyla hamur gibi piştiler, helva gibi oldular, pamuk gibi. Onları patateslerin içerisine dolduracağım. Yoksa siz de bir kaşık yağın içerisine etinizi koyarak hafiften önce bir suyunu vermesini bekleyin. Daha sonra o suyunu tekrar çeksin. İçerisine biraz kırmızı biber, biraz yeşil biber, kırmızı biber dediğim arkadaşlar kapya biberi. Biraz yeşil sivri biberlerden doğrayın, ekleyin. Güzel bir sosunuz varsa ekleyin, yoksa 2 tane domates rendeleyin. Güzel bir iç yapalım, iç harcı yapalım. Bunun içerisine kuşbaşı et koymamız gerekiyor. Hepsini dolduracağız. 2 ya da 3 kaşık alıyor. Bazılarını çok çok daha ince soymuşum. Dolayısıyla 2 kaşık alanlara 2 kaşık, 3 kaşık alanlara 3 kaşık koyacağız ama ağzına kadar dolduralım. Tam dolduğundan emin olalım. Çünkü kebaplarımız çok güzel olacak. Güzel olmasını istiyoruz. Bunun içerisine arkadaşlar ekstradan üzerine domates de ekleyebilirsiniz. Ama ben içinde domates sosu kullandığım için eklemek istemedim. İstiyorsanız beşamel sosu da yapabilirsiniz. O da çok güzel yakışıyor. Beşamel sosu da yapabilirsiniz ya da benim yapmış olduğum gibi kaşar peyniri rendesi koyabilirsiniz. Bu bana tamamen kolaylık olduğu için, yoksa beşamel soslu da çok lezzetli oluyor. Kenarına köşesine düşse de fırın tepsimizin içerisinde olduğu için ben alıp içerisine koydum. Tamamen dolduruyoruz. Çok ince biberler doğradım. Etlerimizde de şöyle bir kavurduk. Onlar da suyunu ve lezzetini verdiler. İstiyorsanız arkadaşlar eldiven kullanın. Eldiveni şöyle çıkarıp atabilirsiniz. Ama tabii ki el lezzeti de farklıdır. Hepsini itinayla dolduralım. Gördüğünüz gibi bazı etler iri, bazıları ufak. Ama neticede düdüklüde piştiler. Hepsi hamur gibi, helva gibi piştiler. Yumuşacık oldular. Yani etlerin pişmiş olup olmadığından emin olmama gibi bir durumumuz yok. Burada önemli olan pişmiş olan patateslerimizin içerisine de pişmiş olan etlerimizi koymak. Güzelce dolduruyorum. Benim yine de 2 patates, 3 patateslik de malzemem kaldı.
Hemen üzerlerine şöyle bir bastırın. Gerçekten kipe kip dolduysa yeterlidir bu. Şu kadar da bir malzememiz kaldı arkadaşlar. Şimdi ben bunun üzerine biraz kaşar peyniri rendesi koymak istiyorum. Yarım yağlı kaşar peyniri kullanacağım. Her birinin üzerine gelecek şekilde rendeledim. Ekliyorum. Bunun yanına pilav çeşitlerinizden kullanabilirsiniz. Makarna çeşitlerinizden kullanabilirsiniz. Ya da sadece bunu da ikram edebilirsiniz arkadaşlar. Tek başına bile ağır bir yemektir. Etli bir yemektir. Misafirleriniz için, özel günleriniz için yapabilirsiniz. Yapımını an be an hepsini göstermeye çalıştım. Takıldığınız yerde sorabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp emoji bırakmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. 4000 küsür yemek var. İstediğinizde arayıp arama butonundan yazarsanız gelecektir karşınıza. Bulamadıklarınızı da aşağıda yorumlara yazınız. Yorumlarda gördüğüm anda yapmaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Şimdi fırınıma soktum. Çok fazla kızartmadım. Çünkü başamel sos olmuş olsaydı bir tık şöyle hafiften ucunun yanmasını beklerdim ama bu yarım yağlı kaşar peynirleri çok çabuk yanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla hafiften soktum, çıkarttım. Biraz size şöyle soslarını da üzerine eklemek istiyorum. O şekilde bir çekim yapayım istedim. Araya kaynamasınlar. Daha sonra üzerlerine arkadaşlar biraz zerdeçal koyacağız. Bakın yeni çıkartmış olmama rağmen hala pişmeye devam ediyor sıcak olduğu için. Peynirlerimiz yavaş yavaş rengini çevirmeye başladı. Bunların üzerine çok az biraz zerdeçal koyarsak çok harika olacaktır. Hafif hafif koyalım, biraz rengi olacaktır. İsterseniz tekrar fırına verin. Biraz da zerdeçallı bir şekilde pişsin ama ben yarım yağlı kaşar peyniri kullandığım için çok çok daha fazla erimesini de istemiyorum. Bu şekilde sunum yapacağım arkadaşlar. Sizler de keyfinizin istediği gibi isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayın, isterseniz biraz kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. Ama inanın zerdeçal çok güzel yakışıyor. Hemen şöyle size bir göstermek istiyorum. Bir tane de sunum tabağı hazırlamak istiyorum. Sosumuz çok. Sosumuzu kenarlarına koyalım. Patates yağı kaldırır. Şöyle bir içinden de göstermek istiyorum arkadaşlar.
Tekrar söylüyorum, buraya kadar gelen arkadaşlarımı kanalıma davet etmek istiyorum. Bu ve bunun gibi binlerce yemek var sayfamda, kanalımda. Buyurun gelin bakınız lütfen. Abone olmayı unutmayınız. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Şu lezzetlerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Tamamen konak kebabımızın içerisinde bulunanlar çok güzel ve lezzetli oldular. Siz daha sıcak bir şekilde servis yaparsanız dumanı üstünde çıkacaktır. Hemen kabuğunu da göstermek istiyorum. Bir kenarına aldığınız zaman hemen patatesiniz soyulacaktır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Hazır ve nazır oldu. Yapan arkadaşlarıma afiyetler, ballar, şekerler olsun inşallah. Hepiniz için söylüyorum. Selam ve dua ile kalınız.